Ben bir yolcu edeyim.
Bu bizde kalıyor. Buyurun beyefendi.
Teşekkür ederim.
Aldın değil mi? İmza tutanak falan kalmadı bir şey.
Tamam verdiler işte. Bıraksana kolumu.
Şşş, sakin ol ya, konuşuyoruz şurada.
Ne konuşacağız sizinle?
Şşş, bak ben seni tanımam etmem. Çok da derdim değilsin. Ama nasıl yaptın bilmiyorum. Dünyanın en sakin adamının damarını buldun. Basıp duruyorsun. Delirttin Hüsnü Çoban'ı. Ya kaşınmayın, akıllı olun. Ya da bir dahakine sen ve o kaplama yiyenlerin gelip benim karşıma çıkın. Tertemiz bir kere de bitsin bu iş. Anlatabiliyor muyum?
Tövbe estağfurullah. Tehdit mi ediyorsun?
Aa, ne tehdidi? Davet. Sen beni yanlış anladın. Böyle olmadı ama ya. Yanlış anladın sen beni ya. Ay Allah, beni yanlış. Yanlış anladın sen beni. Yanlış anladım ben, böyle bir şey demedim sana. Davet ediyorum seni. Buyurun misafirim. Aa.
Yahu insanın ağrına da gidiyor ha. Bu yaştan sonra ifade vermeye gel böyle Rıza babayla, velin gibi.
Çok hassassın ya. Vallahi çok, yapma bu kadar.
Lan ne alakası var ya?
Bir şeyden de memnun ol ya. Bir şeyden de. Tamam geldik gidiyoruz işte ya, bitti.
Ben onu mu diyorum ya?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Çok konuşuyorsun. Hepsini dinlemiyorum yani. Vallahi ben.
Allah Allah!
Artık yeter artık ya.
Ya yürü be yürü.
Allah Allah, yeter Be.
Tamam hadi yürü.
Çay beklerken yaşlandık, yaşlandık. Lan mazlum. Nerede oğlum çaylar, nerede? Bak kaza çıkacak elimden ha. Getir lan.
Allah Allah.
Allah Allah. Usta bak hala gerginsin. Sende bir şey var ya.
Ne olacak ya? Ne olacak? Yok bir şey. Amma kurcaladın ya. Bir rahat bırak ya.
He. Bir dakika bir dakika ben anladım sebebini. Tabii ya. Senin nikah yaklaşıyor ya. Ondan gerginsin sen. Değil mi?
Çok komik, çok çok.
Mesut. Doğru mu? Sen nikah yüzünden mi böylesin?
Ne? O ya olur mu öyle şey? Kuru iftira ya. Mazluma gıcık oldum ona bağırıyorum kızım. Yok öyle ayrıca ben zaten hep asabiyim ben. Benim yaratılışım böyle, ben ne yapayım yani? Ne alakası var nikahla mikahla?
Ha evet ya, inşallah bir alakası yoktur Mesut. Çünkü evleneceğimiz için gerginsen ben sahiden bozulurum buna.
Ya kızım yok öyle bir şey, ne alakası var? Uyuma şuraya. Ya gülme sen de be. Öp.
Şşş. Abicim şuraya bak.
Şule değil mi lan o?
Çek mi çek ne işi oğlum? Küçük enişte mi yaptınız abi?
Başlarım eniştesinden ya. Yürü abicim.
Matematik ödevi kolaydı. Ben sosyalden sıkılıyorum çok.
Yardım ederim istersen.
Sahi mi?
Evet.
Ne oluyor Şule?
Ne iş abicim? Kim bu?
Abi kızdınız mı siz?
Kızdık tabii oğlum. Uzak duracaksın kız kardeşimden.
Biz sevmeyiz böyle işleri Kaan'cığım. Üzmeyelim seni, tamam mı canım ha?
Ama biz aynı sınıftayız. Hem zaten arkadaşız abi.
Biz biliriz o arkadaş ayaklarını. Uzatma, ilerle. Tepemi attırma benim. Şşş, nereye?
Hadi arkadan dolan gitsen okula hadi.
Bugün kızını dövmeyen yarın dizini dövermiş. Hüsnü Başkan.
Ne diyorsun lan sen? Konuşma lan. Ne lan bu haliniz? Dövmek işe yarasa siz adam olurdunuz eşek sıpaları. Şöyle, kızım nedir bu erkek arkadaş işleri? Delirtecek misin sen beni daha bu yaşta?
Ne erkek arkadaşı baba? Sınıftan arkadaşım benim Kaan.
Suat.
Doğru söylüyor kız Hüsnü. Çok da tatlı bir çocuk maşallah.
Yanık ama buna şimdi doğruya doğru.
Konuş be teyze, konuş ya.
Konuşurum tabii ben. Size mi bakacağım?
Sus Nazike.
Ya babacığım, arada benim telefonumdan mesajlaşıyor bunlar.
Ee?
Bak ya, bak ya. Olay nerelere gelmiş.
Okula giderken gelirken falan yürüyorlar beraber. Ne olacak bunların arkadaşlığından baba ya? Şule resmen oynatıyor çocuğu. Saf bir şey o da birazcık.
Saf dediğin nasıl yani? Tibet gibi mi? Böyle böyle ailemize girdi adam be.
Karışmasana sen.
Aa, Tibet'in başka.
Bu ne damat sevgisi sende Suat? <laughs>
Yeter. Şule, bak kızım.
Bir saniye babacığım, bir saniye. Bir dinler misin beni?
Dinliyorum kızım.
Sen abimlere niye inanıyorsun ki? Ben seni üzecek bir şey yapar mıyım hiç?
Yapmazsın değil mi prensesim?
Yapmam babacığım, söz.
Canım kızım benim. Canım, canım prensesim.
Ay kuzum, üzmezsin sen bizi akıllı kızım.
Prensesim benim. Of, of.
Hüsnü Başkan bu ne ya? İki cilveye yumuş yumuş oldun.
Aa.
Yok abicim yok. İlk çocuk olmayacaksın. Baba sende atıyor gazını. Küçüklere gevşiyor.
İlk çocuk benim ya.
İki üç olmayacaksın işte.
Yani.
İki üç.
Dört beş nasıl rahat bak.
Bu hesapla Heidelberg paşa olacak başımıza.
Bitmedi mi lan geyiğiniz? Hadi gidin odanıza dersinizi çalışın hadi. Sıralı eşek sıpaları. Yürü. Konuşsana lan. Şş, bana bak.
Baba.
Tribe mi girdin lan eşek sıpası ha? <laughs>
Herhalde yani. Kalbimiz kırıldı değil mi baba?
Oğlum. Kafan kırılıyordu az kalsın. Yakalamasaydık senin kızla babasını, alamasaydık altınları bilgisayarlı falan. Elimde kalıyordun oğlum, kırıyordum kafanı.
Şükresen haline lan. Bak cezamız da kalktı. Kalktı değil mi baba yani? Ha?
Tabii lan. Şş, asma artık yüzünü hadi. Sana kız mı yok lan ha?
<laughs> Baba tamam.
Unut şu nesneyi artık tamam.
Unutayım değil mi baba?
Evet. Şş, yok mu oğlum senin Meltem'in arkadaşı? Ayarla şu bir şeyini.
Ayarlarız ya ne demek baba.
Eyvallah abicim.
Suat, Kurs için para isteyecektin. Hazır keyfi yerindeyken sıkıştırıver araya hadi.
Su koy, su,
Hüsnü.
Hah geliyor.
Şu bizim çömlek kursu için biraz para versen. Malzeme lazım da hoca istiyor. Hoca.
Ne malzemesi kızım? Al bahçeden çamur git ne yapıyorsan yap.
O iş öyle değil işte Hüsnü.
Sanat bu ya baba. Yardımcı ol biraz, sanata katkı.
Kızım bitiyor mu ki annenin sanatları?
Ben de geleyim mi anne sizinle kursa?
Aman sen bir şeyden eksik kal. Sen de cahil cahil konuşma. Para ver kıza. Hala bakıyor bak.
Aman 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 aman. Aman al al şunu Suat. Şu kadını sıçratma üstüme al. Al.
Çık çık çık.
Daha ver Hüsnü, on daha.
Al istediğin para olsun al.
Çık.
Al al da rahat rahat yemek yiyelim meymenetsiz.
Müsibet.
Gudubet.
Uğursuz kademsiz.
He, ya Suat bir şey söyle şuna ya. Artık bir laf yetiştiremiyorum yani ben buna.
Teyze sus sus. Allah aşkına.
Tamam.
Yoruldum vallahi Aylin. Ev ev olmaktan çıktı. Beyefendinin umru değil. Anca oğluyla Atari oynasın.
Annem varken ne kolaydı değil mi?
Tabii canım. Bir kere Murat bu kadar dağıtamıyordu.
Bir daha ayrı ev bakıyordunuz değil mi?
Hmm, daha çok bekler.
Heh. Bak abi şu model. Bak kırmızısı da var bunun. Biraz tuzlu ama taksit maksit halledeceğiz işte.
Çok fiyakalıymış ya. Heh. Efe bu arabaya kız da atar ha.
<laughs> Yine meşgulü ya.
Kim o usta?
Dostumu arıyorum. Metin'i aramaya çalışıyorum oğlum. Sınavı vardı. Acaba ne oldu ya?
Ne sınavı ya?
Dershane sınavı. Senin derdin değil tabii. Tunç Bey toplamıştır yine puanları.
Profesyonel bizim tokmak kafa usta. Kendi işini kendi görüyor vallahi. Karışmıyorum bir şeyine.
İstikrar işte baba.
Ulan insan ilham için bir sınıf atlar be. Vallahi fazlasında gözüm yok ya. Suat, on üçten on ikiye çıktığını göreyim. Yani küçük mutlulukların peşindeyim ya.
O da olacak inşallah Hüsnü'cüğüm.
Ama bak Hüsnü, Metin bu, bu sene çalışıyor vallahi.
Bak
Görüyoruz. Eski serseriliği yok artık.
Salak mı bu peki ha? Salak mı bu? Bu kadar çalışıyor ama yine olmuyor. Salak mı?
Neyse ya. Diğer konuya gelirsek babacığım. Akşama doğum günü partisi var malum. Ben bir iki saatliğine kaçabilirsem ha?
Ha. Parti, doğum günü partisi.
Evet baba ya.
Gideyim diyorsun yani. Kız arkadaşım falan böyle eğleniriz, takılırız.
Yani anlıyorsun işte baba ya. <laughs>
Anlamam mı oğlum? Anlamam mı? Dershanede olmadı, yüzsüzlükte sınıf atlayayım diyorsun ha?
Ha? Ne?
Ne partisi lan eşek sıpası? Hocaları ödev vermedi mi?
Verdiler baba. Yüz soru çözeceğim.
Ha, ha iyi. Yüzde ben veriyorum iki yüz.
Ne? Baba ne yaptın ya?
Çok olmadı mı Hüsnü?
Olsun Suat. Olsun. Biraz zorlamak lazım mot motoru. Yoksa açılmaz bu.
Baba yapma ya. Kıza söz verdim geleceğim diye. Dilara'ya ayıp olacak.
Bir şeycik olmaz.
Sen ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun? Senin dersler ne alemde? Ha?
İyi, iyi, iyi Hüsnü'cüm onun iyi.
Ha?
İyi.
Ha, iyi, iyi, iyi o zaman. Yemeği yeriz bugün değil mi? Daha merkeze döneceğim de.
Aa tabii tabii Hüsnü'cüm. Hemen hazırlarız kızım.
Teyzeciğim hadi sen de bir el at hadi.
Teyze.
Ay tamam.
Oğlum.
Ben de ellerimi yıkayayım.
Of of.
Sen hiç merak etme abicim. Senin yerine ben giderim partiye. Yenge göz kulak olurum.
Ulan ne fırsatçı çıktın ha.
Ya ama abicim doğum günü ortamı sonuçta. Hayır şimdi Dilara yalnız mı gitsin? Ha?
Haklısın lan, iyi git. Ama beni rezil etme orada bak. Çoban isminin bir ağırlığı var, unutma tamam mı?
Ya merak etme abicim, rahat ol. Rahat ol, ben de.
Sonuç o kadar da kötü değil yani. Hı?
Lan!
Günaydın baba.
Nereden bu saatte?
Ekmek almaya çıkmıştım baba, sıcak sıcak.
Bakkala mı süslendin lan bu kadar? Geç içeri geç. Bak bakayım bana. Uykusuz musun sen?
Yok baba ya. Ya çok uyudum ondan böyle. Turp gibiyim yani.
Ha iyi, yürü.
Hıh, geldi. Geldin mi Hüsnü'cüğüm? Hadi çok şükür geçmiş olsun. Canım.
Geldim kızım geldim. Hatta bak ne buldum kapıda.
Ne oluyor?
Neredesin lan bu saate kadar?
Güzel soru. Neredesin oğlum sen sabahın körüne kadar?
Ee, bu arkadaşın da kalmayacak mıydı? Ders çalışacaktı hani.
Evet öyle dedi bize.
İnandınız değil mi siz de?
Abla Allah aşkına ya.
Hala ders diyorlar ya. Kızım saf mısınız? Sıvışmış kaçmış işte eşek sıpası. Neredeydin oğlum?
Abim bir işi için çıktım baba.
Ne? Ne işi bu?
Ya baba hani benim şu gidemediğim doğum günü şeysi vardı ya.
Ha.
Dilara yengeye göz kulak olayım diye ben gittim abim yerine baba.
Ha, ya.
İzin verseniz ben gidecektim de hiç böyle sıkıntı olmayacaktı yani.
Ha. İzin vermedik, kabahatliyiz yani. Öyle mi?
Kabahat demeyelim de babacığım, yönetim zafiyeti yani.
Ne diyor bunlar Hüsnü? Ben hiçbir şey anlamadım.
Geyiğe vurdu yüzsüzler. Yürü git odana yürü. Değiş üstünü. Okul ekmek yok. Vallahi kırarım kafanızı.
Ya baba, onu bunu bırak da. Ben aşık oldum bu akşam.
Ay, ay, ee?
Anam!
<laughs> Salak bu çocuk ya.
Vallahi bak, hem de bu sefer karşılıklı ya.
Yapma ya.
<laughs> Havada aşk kokusu var. Duyuyor musun baba ya?
Oh, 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 Ulan ben şimdi senin aşkına da ızdırabına da.
Gel.
Kurban olayım. Bırak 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 sabah sabah Allah aşkına ya.
Yüzsüzler ya.
Ay bir çay koyuver hadi Zeliş hadi.
Hadi yavrum.
Koyayım.
Hadi kuzum hadi.
Yatacak mısın baba? Kahvaltı edersin değil mi?
Ederim kızım ederim. Biraz dinlenip merkeze geçeceğim zaten.